Şimdi teknoloji entegrasyonunu tanımlayacağız. Bu benim tanımım. Teknoloji entegrasyonu bir öğrenme problemini çözmek üzere teknolojik araçların öğrenme öğretme sürecinde nasıl entegre edileceğinin planlanması, tasarlanması, uygulanması ve değerlendirilmesi sürecidir diye tanımlıyoruz. Burada özellikle vurgulamak istediğim birkaç nokta var. Bir, teknoloji entegrasyonu bir süreçtir. İki, bu süreç hangi basamaklardan oluşuyor? Mutlaka bir planlama olacak. Sonra o planlamaya dayalı olarak öğrenme ortamının tasarlanması, sonra tasarladığımız öğrenme ortamının uygulama ve sonra da gerçekten bu teknoloji entegrasyonunu başta belirlediğim öğrenme problemini çözdü mü diye değerlendirme. Şimdi biraz bu sürecin içerisine gireceğiz. Evet, şimdi teknoloji entegrasyonunun 3 farklı düzeyi olduğundan söz ediyoruz. Bu teknoloji entegrasyonu, yani bilişim teknolojinin öğrenme öğretme süreciyle bütünleştirmesinin mikro, orta ve makro düzey. Mikro düzeyde bit entegrasyonu ders düzeyinde yaptığımız bir entegrasyondur. Yani mesela bir dönem boyunca birkaç derste yapabilirsiniz. Buna mikro düzeyde bir teknoloji entegrasyonu diyoruz. İki, orta düzeyde bit entegrasyonu konu alanına yönelik yaptığımız düzeyi, konu alanına yönelik yaptıysak buna mikro düzeyde bir entegrasyon olarak isimlendiriliyor. Ve orta düzeyde diyelim ki siz bir matematik öğretmeni olarak, matematik zümresi olarak birleşirsiniz ve bütün bir dönemi, 17 haftaydı zannediyorum bir dönem, 17 haftada nerelerde ben teknoloji entegrasyonu yapacağım diye zümreyle ya da kendi başınıza karar verirsiniz. Buna orta düzeyde bir teknoloji entegrasyonu diyoruz. Bir de makro düzeyde, yani çok üst düzeyde bitin öğretim programları ile bütünleştirilmesi anlamında geliyor. Bu düzeyde de tüm içerik alanı ve tüm çevreyi dikkate alarak, yani öğretim programı içerisinde, mesela biz İstanbul'da bir özel okul böyle bir çalışma yapıyordu. Kurumsallaşmak adına. Buna karşı çıkanlar da var. Hani çok öğretmenlerin ellerine veriyorlar ve tüm dönem boyunca, tüm derslerde nerelerde teknoloji entegrasyonu yapılacak falan diye. Çok daha üst düzeyde bir teknoloji entegrasyonundan söz ediyoruz. Bizim daha çok sizinle bugün yapacağım çalışmada biz mikro düzeyde bir entegrasyondan söz edeceğiz. Yani ders düzeyinde ve derslerde etkili olarak bilgi iletişim teknolojinin entegrasyonunun entegrasyonu olarak adlandırdığımız mikro düzeyde yapacağız. Neden mikro düzeyde yapacağız? Çünkü farklı bir bakış açısı, bir öğrenme problemi kavramından yoluna çıkacağımız için mikro düzeyde bir bit entegrasyonunun bizim şu andaki koşullarımızla daha uygun olduğunu ve ben felsefe olarak da daha uygun olduğunu düşünüyorum.
Evet. Şimdi teknoloji entegrasyonunun tanımını bir kere daha hatırlayalım dedim. Çünkü burada öğrenme problemi kavramı üzerinde duracağız. Yani bir öğrenme problemini çözmek üzere teknolojik araçların, ki daha çok bilgi iletişim teknolojik araçlarından söz ediyoruz, öğrenme öğretme sürecine nasıl entegre edeceğim? O nasıl sözcüğü de aslında önemli. Nasıl entegre edeceğimi ne yapıyorum? Planlıyorum, tasarlıyorum, uyguluyorum ve değerlendiriyorum. Evet, şimdi gelelim konumuza. Şimdi teknoloji entegrasyonu bir kere bir planlama sürecidir. Bunu biraz evvel söyledim. Dolayısıyla hep bakış açımız bu noktadan gidecek. Bu bir planlama sürecidir. Planlamanın altında analiz var, planlama var, uygulama var, değerlendirme var. 4 aşamadan oluşuyor. Teknoloji entegrasyonu planlamak için önce analiz aşaması, sonra planlama, uygulama ve değerlendirme. Evet. Şimdi bütünsel bir şema olarak da şöyle bir model üzerine ben oturtmaya çalıştım bir bütünü görmek için. 4 aşamamız var. Her aşamanın birinci aşamanın altında 2 basamak, ikincide 2 basamak, üçüncü aşamada 1 basamak ve son aşamada tek bir basamak. Yani toplamda 6 basamaktan oluşan bir model. Buraya da teknoloji entegrasyon planlama modeli diye. Bu modeli geliştirirken tabii ki bu alanda yapılmış olan yurt dışında özellikle Rob Lear'ın teknoloji entegrasyon planlama modeli vardır. Technology Integration Planning Model diye geçer. Ve Duffy'nin ve benzer başka eğitimcilerin de yaptığı bir takım modeller var. O modellerden yola çıkarak bizim de biraz da Türkiye'deki koşullar, bizim okullarımızdaki mevcut durumları dikkate alarak böyle bir model geliştirdim. Şimdi tek tek aşamaları göreceğiz. Birinci aşamadan başlayacağız. Birinci aşama analiz aşamasıydı. Ve birinci adım hedef davranışların analizi. Yani öğrencide geliştirmek ya da pekiştirmek istediğimiz davranış nedir diye. Hepiniz mutlaka öğretim tasarımı kavramını duymuşsunuzdur. Bir öğrenme ortamını tasarlarken ister bu teknoloji entegrasyonu ile ilgili bir öğrenme ortamının tasarımı olsun ya da hiç entegre etmediğiniz bir öğrenme ortamının tasarımı olsun, mutlaka öğrencide hangi davranışı geliştireceğim diye başlarız. Aslında hep şunu vurguluyorum. Biz girdiğimiz her 40 dakikalık ders için aynı şeyi yapmamız gerekiyor. Yani ben bu 40 dakikada öğrencide hangi davranışları geliştirmek üzere ben bir ders yapıyorum. Birlikte bir 40 dakika geçiriyorum. Aynı şey üniversitede bizim için de söz konusu. Her girdiğimiz derste bizim daha blok dersler oluyor. Bir dönemin sonuna kadar ulaştıracağımız davranışlar var öğrenci. Yani tamamen dönemin sonuna geldiklerinde, hatta yılın sonuna geldiklerinde İlkokul 4 matematik dersini almış öğrenci şunları şunları yapabiliyor olmalı diye ki Milli Eğitim Bakanlığı bunu belirliyor. Ama o davranışa temel, yani sonuçta ulaşacağı davranışa oluşmak için her derste minik minik hangi davranışları geliştireceğiz? Bununla başlamamız gerekiyor. 2. Peki ben davranışımı belirledim.
Öğrencilerin öğrenme problemi analizi dediğimiz şu. Öğrenci bu benim bu ders için saptadığım davranışı edinirken yaşayabileceği öğrenme engelleri neler olabilir? Öğrenme problemleri neler olabilir? İşte burada teknoloji entegrasyonunun püf noktalarından biri başlıyor. Bir öğrenme problemi kavramı daha önce duydunuz mu hiç bilmiyorum ama öğrencinin bakış açısından, yani biraz evvel söylemiştim ya, aktör her zaman biziz, daha çok öğretmen ne yapacak diye duruluyor ama biraz öbür tarafa geçip öğrenci bu davranışı kazanırken nerede zorluk yaşıyor? Nerede ben bazı öğrencilerin öğrenmeyi sağlayamıyorları aslında yılların getirdiği birikimle ve edindiğim deneyimle öğretmenlerle sohbet ettiğimde, okullara gittiğimde pat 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 öğretmenler söylüyorlar. Hocam şu konuya geçtiğimizde şurada çok zorluk çekiyorlar, şu konuya geçtiğimizde şurada zorluk çekiyorlar diye. İşte öğrenme probleminin analizi çok önemli. Nedir mesela sizin yaşadığınız öğrencilerinizle belli konularda, İngilizce öğretmeni olarak, matematik olarak, sosyal bilgiler olarak, din bilgisi öğretmeni olarak nerelerde öğrencilerin zorluk çektiğini düşünüyorsunuz? Bir bunu aklınızdan geçirmenizi istiyorum. Ben öğretmenlerle sohbet ettiğimde, okullara gittiğimde, hatta buna yönelik bir takım veriler de topladık bir yüksek lisans öğrencimle. Neler geldi bize onları da paylaşacağım sizinle. Demek ki nedir öğrenme problemi dediğimiz şey? Öğrencilerimizin hedeflediğimiz davranışları öğrenmesini zorlaştıran ve yöntem, teknik ve benzeri bir takım öğrenme ortamının tasarımıyla çözebileceğim problemler. Tabii bu çocuğun getirdiği eğer mesela diyelim ki kendi psikolojisinden kaynaklanan bir takım sorunlar varsa PDR'den yardım alıyoruz. Eğer fiziksel özel eğitim gerektiren bir şeyse gene uzmanlardan yardım alıyoruz. Dolayısıyla biz öğrenme ile yöntem, teknik ile çözebileceğim sorunlardan söz ediyoruz. Evet. Peki örnek veriniz demiştim. Aklınızdan şu anda düşünmenizi istiyorum biraz size. Ama zaman kazanmak için bir yandan da kendi örneklerimize geçelim. Evet, ne der? Şimdi mesela öğretmenlerin en çok söylediği şeylerden birisi, öğrencileri derse etkin olarak katamıyorum. Yani derse her öğrenciye etkin olarak katamıyorum derse. Hepsine söz hakkı veremiyorum, hepsini tahtaya kaldıramıyorum. Dolayısıyla böyle bir sorundan söz ediyorlar. Her öğrenciye söz hakkı verememe. Biraz evvel söylediğim, çocuk kalkmak istiyor tahtaya ya da soruyu cevaplamak istiyor. Ama zaman sınırlı olduğu için ya da birisi doğru cevabı verdiği zaman öbürleri zaten katılamamış oluyorlar. Dolayısıyla her öğrenciye söz hakkı verememe gibi bir sorun yaşıyorum. En çok tabii söylenen öğrenme engellerinden biri, bazen çok soyut kalıyor, somutlaştırmakta zorluk çekiyoruz. Dolayısıyla bununla ilgili bir öğrenme problemi yaşayabiliyorlar. Öğrenciler dersten sıkılabiliyorlar.
Yani konudan koptukları zaman, hele derse etkin katılmadıkları zaman çocuklar sıkılıyorlar ve sıkıldıklarını ben de fark ediyorum ve sürekli onları ortama katamıyorum. Diğerleri tek tek yazmadım buraya. İşte öğrencilerin dikkati dağılıyor ders esnasında diye söylüyorlar. Bizde bir bitişiklik söz konusu olduğu için ön öğrenmeleri anımsamayla ilgili sıkıntı yaşayabiliyoruz. Bir önceki yıl öğrendiklerini unuttukları için yerine tekrar üzerine inşa etmekte zorluk çekiyoruz diye söylüyorlar. Bazı diyorlar davranışlar ezbere dayalı davranışlar. Özellikle mesela dil öğretmenleri de çok söylüyor bunu, matematik öğretmenleri de çok söylüyor. Çok tekrara ihtiyacı var çocuğun. Fakat bunu ders esnasında yeterli vakit olduğu için bunu öğrenciye sağlayamıyoruz. O da kendi öğrenmesi için gerekli tekrarı yapamadığı için çocuk bu sefer dersi kaçırıyor. O tekrarı daha fazla ihtiyacı var. Ancak ödev şeklinde bunu sunabiliyoruz diyor. Öğrencinin kendi bireysel hızında çalışamaması aslında çok tekrarla biraz bağlantılı gördüğünüz gibi. Her öğrencinin bu bireysel farklılıklardan söz etmiştik ya dersin başında. İşte orada aslında kastettiğimiz özelliklerden birisi bu. Herkesin öğrenme hızı birbirinden farklıdır. Bakın Bloom'un tam öğrenme modelini duydunuz mu bilmiyorum ama Bloom'un tam öğrenme modelinin altında bu bakış açısı vardır. Bloom der ki herkes her şeyi öğrenebilir. Normal zekaya sahip insanlardan, öğrencilerden söz ediyor. Herkes her şeye sahip, herkes her şeyi öğrenebilir. Ancak herkesin öğrenme için ihtiyaç duyduğu süre birbirinden farklıdır. Biz bir de şimdi buna herkesin öğrenme tarzı, öğrenme yöntemi, öğrenmeye katılım süreci birbirinden farklıdır diyoruz. Ben öyle öğrencilerimiz vardır ki matematik öğretmeni ya da işte fizik öğretmenisiniz ya da tarih öğretmenisiniz. Ezberi çok güçlüdür. Bir kere bir şey söylediğinizde yerüstü zenginlikleriyle ilgili mesela haritada bir şeyler verdiniz, pat diye ezberler. Hemen size tık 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 söyler. Şu bölgede şu bölge. Bazı öğrencilerin ezber için daha fazla zamana ihtiyacı vardır. Ama siz o yeterli zamanı sınıf içerisinde çocuğa sağlayamadığınız için, ödevleri de tam yapmadıkları için ki ödevlerde de bu tür ödevlerden sıkılıyorlar çocuklar. Çocuk bu sefer bunu öğrenemeden bir sonraki konuya geçiyor. Hele birbirinin üzerine örtüşen ve yapılanan bir ders ise bu, İngilizce gibi, matematik gibi ya da diğer fen dersleri gibi. O zaman çocuk başta kaçırdığı bir şeyi diğerlerini üzerine oturtamadığı için iyice kopuyor ve arada önemli bir fark oluyor. Dolayısıyla kendi hızında bireysel çalışmaya ihtiyacı var aslında öğrencinin. Evet. Ödev yapmama diye gene getirdikleri ve bunun gibi pek çok problem gelebiliyor. Yüz yüze geldiğimizde sizinle birlikte de bu problemleri konuşacağız. İşte benim teknoloji entegrasyonu yapabilmem için bir öğrenme problemiyle karşılaşıyor olmam gerekiyor. Çok önemli noktalardan birisi bu. Ve bu karşılaştığım öğrenme problemini belirledikten sonra şu soruyu soracağım. Ben bu öğrenme problemini nasıl bir öğrenme ortamı tasarlarsam, çocuklara nasıl bir etkinlik yaptırırsam, Ne tür bir yöntem, teknik kullanırsam bu öğrenme problemini öğrencinin çözebilirim diye yaklaşıyoruz. Şimdi öğrenme problemlerinden söz ettik ama buraya bir şeyi tekrar araya sokmak istiyorum. Bunu unutmamamız çok önemli. Şimdi araştırma sonuçları öğrenme öğretme sürecine bilgi iletişim teknolojilerini entegre ettiğimiz zaman araştırma sonuçları şunu gösteriyor. Biraz eğitimin başında da bundan söz etmiştim. Öğrencinin derse karşı olan ilgisini, motivasyonunu, dikkatini artırabiliyoruz. Öğrencinin derse etkin katılımını artırabiliyoruz. Öğrencinin üst düzey düşünme becerilerine daha çok hitap edebiliyoruz. Öğrenmenin kalıcılığını aslında artırdığımızı gösteriyor bazı, bazı araştırmalar ve bilgiyi yapılandırmasında etkileyici ve destekleyici bir rol olduğunu ortaya koyuyor. Ama bakın gene vurguluyorum, bunların arasında öğrencinin başarısını artırma diye herhangi bir kavramdan söz etmiyoruz. Çünkü teknoloji entegrasyonunu öğrencinin başarısını artırmak üzere bir problemi çözmek üzere biz entegre etmiyoruz. Dolayısıyla problemlerin içerisinde başarıyı artırma değil ama daha çok derse etkin katılma, derse dikkatini biraz evvel saydığımız öğrenme problemlerinden söz ediyoruz. Evet, şimdi problemleri saptadıktan sonra soracağımız soru bu öğrenme engelini, öğrenme problemini nasıl çözebilirim? Eğer bizim cevabımız bilgi iletişim teknolojilerini entegre ederek ben bu problemi çözebilirim ise o zaman bilgi iletişim teknolojilerinin öğrenme öğretme sürecine entegrasyonun planlanmasına geçiyoruz. Ama eğer sizin cevabınız şu ise, yo ben hiç de bilgi iletişim teknolojilerini entegre etmeden çocukları üçlü gruplara ayırıp bir grup çalışması yaptırarak çocuğun dersten sıkılmasını engelleyecek bir etkinlik yaptırabilirim diyorsanız o da bir çözüm yoludur. Ama çocuğun bireysel hızıyla ilgili ya hepsinde bir tablet olsa ve içinde işte bol tekrar yapabileceği bir alıştırma olsa ve her çocuk kendi hızına göre alıştırma içerisinde ilerleyebilse gibi bir çözüm oluşturuyorsanız o zaman cevabımız bilgi iletişim teknolojilerinin entegrasyonu oluyor. Yani gerçekten problemin çözümünü bilgi iletişim teknoloji entegrasyonunun çözüyor olması lazım. Evet. Peki, öğrenme öğretme süreçlerinde bilgi iletişim teknolojilerini nasıl entegre etmeliyiz ki bizim belirlediğimiz öğrenme öğretme süreciyle ilgili belirlediğimiz problemi çözsün? Dolayısıyla demek ki biz burada aslında şu mesajı vermek istiyorum. Mesela şuna çok rastladım. Yani İstanbul'da ben okullarla özellikle çok çalışıyorum. İşte diyelim ki bu Web 2.0 araçları son dönemde çok böyle rağbet görmeye başladı. Öğretmen sadece Kahoot kullanmak için dersi planlıyor.
Öğretmene soruyorum dersin amacı ne? Hocam diyor bu Kahoot'u kullanmak için diyor dersi diyor tasarladım. Hayır, Kahoot'un bir öğrenme problemine cevap veriyor olması lazım. Ya da diyelim ki herhangi bir video entegre ettiniz. Öğretmen diyor ki çok güzel bir video falan. Hayır, çocuğun orada acaba soyut bir kavramı somutlaştırmayla ilgili bir öğrenme problemi var mı da sen bu videoyu buraya entegre ediyorsun? İşte bu soruları mutlaka sormamız gerekiyor. Eğer cevap hayır ben bilgi iletişim teknolojilerini entegre etmeden de şu şu yöntemlerle, şu tekniklerle çözebilirim, daha etkili çözebilirim ise o zaman sadece 21. yüzyılın sınıfını yapacağım diye entegre etmeye kalktığımızda başarılı olmayan sonuçlarla karşılaşıyoruz. O yüzden mutlaka bilgi iletişim teknolojinin entegrasyonunun belirlediğimiz problemi çözüyor olması lazım. Bu noktaya geldikten sonra o zaman ben bunu nasıl planlayacağım, derse nasıl entegre edeceğim de hangi aşamasına entegre edeceğim de entegrasyonu gerçekleştireceğimi soracağız. Evet. Dolayısıyla biraz evvel vermek istediğimi burada da yazmışım zaten. Sınıflarda donanım ve yazılımın olması ile veya öğretmenin bunları alıp kullanması ile bilgi iletişim teknolojilerinin öğrenme öğretme sürecinde etkili olarak entegre edildiğinin söylenemeyeceği çok açık. Ki Fatih Projesi'nde tüm Türkiye olarak yaşadığımız sorunu gördünüz. Çünkü işin içine aracın kullanılması aslında bir problemi çözmekten daha çok aracı kullanmak üzere hedef yapıldı. Halbuki biz ne demiştik? Önce dersin hedeflerini belirleyeceğiz. O davranışı kazanmak için yaşayacağı problem ne? Bu bakış açısından gideceğiz. Dolayısıyla tam farklı bir bakış açısı. Evet. Peki. Şimdi o zaman şu unutmayalım var arada birkaç tane. Mutlaka bunları vurguluyorum. Bilgi iletişim teknolojilerinin öğrenme öğretme süreciyle bütünleştirilmesinden ne anlıyoruz tekrar? Öğretmenlerin bilgi iletişim teknolojileriyle desteklenmiş etkili öğrenme ortamları ve yaşantıları planlayıp tasarlaması, farklı öğrenci ihtiyaçlarını desteklemek için bilgi iletişim teknolojileriyle zenginleştirilmiş öğretim stratejilerini uygulamada uygun fırsatları oluşturması ve gerekli teknolojileri kullanmak için yöntemler ve stratejileri içeren öğrenme planlarını geliştirip uygulaması anlaşılmalıdır. Biraz daha geniş, bunu baştan vermedim çünkü bu biraz bayağı geniş bir göz korkutuyor bu tanım. Teknoloji entegrasyonu ile ilgili. Ama şimdi siz de tekrar bir sakin kafayla okursanız tartıştıklarımızdan verilmek istenen mesajı kolaylıkla fark edeceksiniz.